Herkese merhaba değerli arkadaşlar. Selamun aleyküm. Değerli arkadaşlar, bugün anlamak için dünü bilmek lazım. Dünü bilmek için de peygamberler tarihi, dinler tarihi ve egemenlerin yazdığı yalan tarihi bilmek lazım. Neden yalan tarih dedim? Bunu bu videoda anlatmaya çalışacağım. Şimdi bizim baktığımız perspektif her zaman Kur'an perspektifi olmalı. Kur'an açısından bakmamız gerekiyor. Çünkü Allah'ın tek hakikati Kur'an-ı Kerim'dir. Yani İslam'dır. Allah'ın yasasıdır. Onun dışında bir hakikat yoktur. İkinci kaynağımız, ikinci rehberimiz peygamberimiz olması gerekiyor. Çünkü Allah'ın tek dininin elçisi, nebisi peygamberimizdir. Ve peygamberimiz hem bize İslam dinini öğretmiştir hem de bize örnek olmuştur. Hayatıyla, yaşantısıyla, yaptıklarıyla. Üçüncüsü, peygamberlere bakarak İslam'ı, Allah'ın yasası, İslam'ı, Kur'an'ı peygamberlere bakarak da görebiliriz, öğrenebiliriz. Çünkü bütün peygamberler putçuluğa karşı çıkmışlardır. Bugün de faiz lobisi dediğimiz küreselciler 15 Temmuz'da yaptıkları darbe Amerika'nın, Pentagon'un yaptığı, küreselcilerin Rockefeller tarafının yaptığı bir darbeydi. 15 Temmuz'da Çin küreselcileri vesayeti aldı. Yani eski vesayet Amerika 1900'ün başlarına kadar İngilizlerin Töton şövalyelerinden aldığı Anglo-Sakson yuvarlak masa şövalyelerin, yani bin yılcıların, İngilizlerin Galler masasının yönettiği ülkeler ve devletler kurduğu sistem ve ideolojileri 15 Temmuz'da Pentagon İngiltere'den almıştı. Yani bin yılcı diğer küreselciler 15 Temmuz'da yenildiler. Vesayet Çin'e, yani Rothschild ailesine geçti. Bunu anlamamız için biraz geriye gitmemiz lazım. Bu videoda çok önemli şeyler söyleyeceğim. Lütfen çok dikkatli dinleyin. Hatta not alın söylediklerimi. Önyargısız, tamamen ideolojilerden, siyasetten uzak, siyaset üstü bir anlatımla size gerçekleri, hakikati Kur'an ışığında ve Peygamberimizin hakikati ve yaşantısı ışığında anlatmaya çalışacağım. Önce bir anlamak için küreselciler kim, tapınakçılar kim, masonlar kim, bunların inançları ne, bugün dünya sistemini, ideolojileri kuran, laiklik gibi pagan ögelerini kuran sistemi, dünya sistemini kuran merkez bankalarını, bankacılık sistemlerini, para sistemlerini, finans sistemlerini kuran, Dünya Bankası gibi, Avrupa Birliği gibi bunları kuranlar, Avrupa Birliği diyorum, bunlar yüzyılcılardır. Yani Babil'deki Baal'dan gelen, Baal inancından gelen yüzyılcılar, küreselciler, eski Isis inancı, üçleme, teslis inancından gelenler. Şimdi bunların hepsini anlamak için eski Mısır'a, yani bu küreselcilerin nereden geldiğine ve inançlarına kısaca bir bakalım. Bunlar 1 dolarda piramitte de olduğu gibi Mesih Deccal, yani Deccal Ra. Eski Mısır'da güneş tanrısı Ra'ydı bu. Biliyorsunuz Thule örgütü, Hitler'in arkasındaki Kara Güneş örgütü Thule, Kara Güneş. Kur'an'da da Kehf suresinde balçıktan, güneş balçıktan, kara bir balçıktan saplanmıştı diye bir ayet vardır. Aynı zamanda Hugo Stepani'ni de anlattığını yorum ve analiz olarak yapabileceğim dokuzlu çete. Her ülkede bir dokuzlu çete vardır. Dokuzlu bir çete her ülkede, her zamanda kötülüğün temsilcisi olarak dokuzlu çete. Ve tapınakçılar da Augusta Payne ve 8 arkadaşı Augusta Payne'le beraber 9 kişi ilerlediler. Ve kara kaplı büyü kitabını bulduklarında onlar kutsal bir vazife için oradalardı. Vatikan göndermişti, Papa göndermişti onları ve orada kutsal Kudüs'ün bekçiliği yapmak için gönderilmişlerdi. Orada ayı sandığını ararken kara kaplı defteri buldular ve büyüyü öğrendiler. Kur'an'da Harut ve Marut. Bunu daha önceki videolarımda anlatmıştım ama bu videoda size çok çarpıcı, çok daha güzel bilgiler vereceğim inşallah. Allah'ın izni ve yardımıyla inşallah ön yargısız ve iyi niyetle dinlerseniz beni daha iyi anlayacaksınız. Horus eski Mısır dinine göre, yani inancına göre, onların ikisi din değil inanç, tek din Allah'ın tek dini İslam, biliyorsunuz bunu her zaman söylüyorum. Horus eski Mısır inancına göre şahin başlı olarak tesvir edilen gök güneş tanrısı. Bir rivayete göre Isis ile Orisis'in oğullarıdır. Yani üçleme diyorum ya ben size. Yani teslis inancı, Hristiyanlık, HRS, Horus, Isis de buradan geliyor. Orisis'in oğlu, Isis'in oğlu Isis, annesi Orisis babası, yani oğulları da Horus. Yani diğer adı Ra. O zaman şeytanın yeryüzündeki sureti Ra'ydı. Horus'tu. Ondan sonra Mısır'da firavunların bazılarına geçti. Firavun Mısırlara genel bir ad. Mısır'da iki kola ayrıldılar küreselciler. Orisis rahipleri, Oribis rahipleri ve firavunlar diye.
Oribis rahipleri daha çok ritüel kısmındaydı. Firavunlarsa yönetim kısmındaydılar. Yani küreselcilerin kaynağını anlatıyorum size, kökünü anlatıyorum. Bugün dünyayı, dünya sistemini, ideolojileri, laikliği, paganizme göre, şamanizme göre. O yüzden şamanlarla paganlar birbirinin aynıdır. Yani İslam öncesi şamanizm ile paganizm, doğaya tapma, yani çok tanrılı sistem, polizm denilen sistem birbirine çok benzer. Çünkü aynı kaynaktan geliyor. İslam burada karıştırılan şey tek tanrı inancında olan Türklerle çok tanrılı sistemde inancı tek tanrı, tek Allah inancı olmayan Türkler arasındaki farklılık insanların kafasını karıştırıyor. Burayı çok iyi anlamanız gerekiyor. Eğer şamanizmle tek tanrılı, tek Allah, tek ilahlı İslam'ı birbirine karıştırırsanız bu dini, yani İslam'ı, yani Allah'ın tek dini, hakikati olan İslam'ı anlayamamanız anlamına gelir. Aynı zamanda İran'da, Akad'da mecusilik, aleve tapma Mazda inancıdır. Mazda inancı. Mazda inancında aleve tapılır. Tıpkı güneşe tapılma gibidir. Benzerdir. Mazda ve Zerdüştlük'te ateşe tapma vardır. Yani aleve tapma vardır. Mazda inancı ve Zerdüştlük'le ilgili kitaplar okuduğunuzda söylediklerimi inançsal olarak daha iyi anlayacaksınız. Çünkü anlatmak istediğim şey ışığın çocukları denilen şey Lucifer'dir. Yani Lucifer Yahudilikte ışığı getiren melektir. Işığı getiren melektir. Ben daha sonraki videolarımda hem bazı sanatçıların kliplerini hem de bazı filmleri de analiz yapacağım sizlere. O zaman çok daha eğlenceli olacak yaptığım analizler. Çok daha hoşunuza gidecek. Şimdi kaldığım yerden devam edersem, efsaneye göre Isis, Horus'a Osiris öldükten sonra hamile kalmıştır. Kötülüğün temsilcisi olarak bilinen Set, Osis'in kardeşi, Osis'i öldürür fakat Isis büyüleri sayesinde Horus doğar. Bugün dünya sisteminde dijitalizmle yapılmak istenen şey yeni bir Horus. Tabiri caizse tırnak içinde söylüyorum, yaratmak Allah'a mahsustur. Yeni bir Horus yaratmak istiyorlar. Kendi inançlarına göre diyorum. Onların inançlarına göre diyorum. Bizim inancımızda yaratıcı Allah'tır. Ama onlar şu anda tanrıcılık oynuyorlar. Yani dijital faşizm denilen konu Trojo, yani tanrıcılık oynama oyunudur. Yani yeni bir Horus, Adam Kadmon. Mısır insiyelerinde ki Musa da bir insiyedir. Yani Hermetizm, Gnostizm, Agnostizm gibi öğretiler Tot inancı eski Mısır insiyelerinde Aslında şeytana tapma ritüelleri piramitlerde yapılıyordu. Doğum ve ölüm onların en büyük bilinçaltı eşikleriydi. Doğum aynı zamanda kadını ve cinselliği çağrıştırıyordu. Ölüm de bu dünyadan göç etmek. Yani başlangıç ve son. Bütün sembollerinde hemen hemen ölüm ve doğuma yer verirler. Yani doğum onlar için cinsellik ve kadını da çağrıştırır. Üçgen de aynı zamanda ters üçgen kadın cinselliğini çağrıştırır. Yukarı doğru olan cinsler de insan yönetimini çağrıştırır. İç içe geçen iki tane üçgense Davut yıldızı değildir. O İsrail yıldızıdır. İsrael yani yine Ra, buradaki Ra yine Horus'tur. Ra inancı eski Mısır inancına dayanır. El Tanrı demek. Herde. Elon Musk mesela. Tanrı'nın sureti demek. Yani kelimelerle, sembollerle çok oynarlar. Her şeyi sembolize ederler, işaretlerler ve simgelerler. Dolayısıyla anlattıklarımı çok dikkatli dinlerseniz ne demek istediğimi anlayacaksınız. Horus babasının intikamını alır, Set'i öldürür ve Mısır tahtına çıkar. Her sabah yeryüzüne bereket, ışık getirmek için yeniden doğduğu söylenir. Çünkü Yahudilikte de aynı inanç var. CIA kuran Almanlarda, Töton şövalyelerinde yani hastane şövalyelerinde beyaz kıyafetler giyerler. Hastane şövalyeleri, tapınakçıların hastane şövalyeleri, Malta şövalyeleri de kırmızı, beyaz renkleri vardır. Küreselcilerin yani hastane şövalyeleri beyaz giyerler. Yine Rothschild'lar kırmızı giyer. Galler masası. Masonların rengi ise mavidir. O yüzden Boğaz'da bir tarafta mavi ışıklar görürsünüz. İstanbul Boğazı'nda bir tarafta kırmızı ışıklar görürsünüz. İstanbul'daki masonları ve tapınakçıları oradan tanırsınız. Yalılardan ve villalardan. Şimdi devam ediyorum. Firavunlar kendilerini Horus'un yeryüzündeki cisimleşmiş halleri olarak gördükleri için yani tanrı olarak görürler. Mısır'ın Ra ile birlikte önemli tanrılarından biridir. Horus'un gözü eski Mısır tefsirlerinde ilah Horus, ay gözü de denilen sol gözüne verilen addır. Mazda inancında da var bu. Zerdüştlükte de var. İkili, Zerdüştlükte Akat, eski İran, mecusilik ateşe tapmak yani aleve tapmak, aleve tapmak, alev inancı, aleve tapma inancı. Orada da benzer semboller vardır. Mitolojilerde bütün semboller birbirinin aynısıdır. Farklı şekillerde çizilmiş olabilir, farklı şekillerde dizayn edilmiş ve tasarlanmış olabilir ama anlattıkları şey aynıdır. Genelde ölümsüzlük ank anahtarı peşindedirler bunlar.
Şahin başlı Horus'un yırtıcı kuşların keskin bakışıyla tasvir edilmesi, kişinin hiçbir karakterini, hareketini gözünden kaçırmayan bir tanrı oluşunu, yani vicdanın gözünden hiçbir şeyin kaçmayacağını simgeler. Ama buradaki vicdan aslında onların melek dediği şeytan, gökten düşen melekler inancı vardır Yahudilikte. O gökten düştüğü zannettikleri iblistir. Yani Lucifer'dir. Işığı getiren melek olarak. O yüzden ışığın kardeşleri diye birbirlerine seslenirler. Gezi olaylarında da ışığın çocukları, ışığın kardeşliği diye sloganlar atmışlardır. Dikkat ettiyseniz eğer. Şimdi Horus'un gözü manevi anlamıyla vicdanın gözünden hiçbir şeyin kaçmayacağını, insanın iç alemindeki her niyetini ve yaşamdaki her davranışını gözden kaçırmayan bir merhametsiz yargıcın keskin bakışını sembol eder. Bu vicdanın 24 saat kapanmadan açık kalan gözüdür. Yani Allah'ı taklit ederler. Yani her şeyi gören göz. Nasıl Allah her şeyi bilen, her şeyi işiten, her şeyi görendir. Bunlar da Allah'ı taklit ediyorlar. Yeryüzünde bir tanrı olarak görüyorlar kendilerini ve her şeyi gören gözü de 1 dolarda piramidin ortasındaki o Horus'un gözünü. Bu videoda da size bu resimleri göstermeye çalışacağım. Burada görürsünüz. Horus'un tek gözünü burada. Bunların hepsinin rakamsal anlamları vardır. Her rakam, 3 rakamı üçleme. Bakın. Şimdi söylediklerim yanlış anlaşılmasın. Bir taraflara çekilmesin. Sadece bilgi veriyorum burada. Sadece bir okuma, analiz, yorum yapıyorum. Söylediklerimin hepsi doğrudur demiyorum. Ben de yanılabilirim, ben de bir insanım. Ama samimiyetle, iyi niyetle gerçeği size anlatmaya çalışıyorum. Tek hakikatin İslam olduğu gerçeğini. İslam'dan başka bir hakikat yok. Onun dışındakilerin tamamı batıl. Allah'ın tek dini İslam. O yüzden bunları anlatıyorum size. Batılı bilin ki yanılmayın, aldanmayın. Şimdi burada mesela ideolojiler dedik değil mi? Laiklikle dünyayı yönetirler ve dünyadaki devletleri laiklikle kurarlar. Sistemleri, düzenleri laiklikle kurarlar. <coughs> Örnek vereyim. Yasama, yürütme, yargı. Bakın burada da bir üçleme vardır. Hep teslis, teslis inancı her yerde, bütün kurdukları ideolojilerde, sistemlerde vardır. Yani laik paganların, dünyayı yöneten laik paganların, iblise tapanların, şeytanın çocuklarının, iblisin çocukları olarak inanırlar kendilerine. Şeytana taparlar çünkü. Şeytana tapan laikler, pagan dünyadaki bütün ülkeleri ve devletleri kurarken sistemleri ve düzenleri üçleme o yaparlar. Her şeyde 3, 6, 9 diye giderler. Ve piramidi bu şekilde kurarlar. Saç ayağı şeklinde. Yürütme, yasama, yürütme, yargı. Yani yine Allah'ı taklit ederler. Çünkü Allah tektir, ehattır. Allah tektir, tek olduğu için de tevhiddir. Mesela başkanlık sistemi İslami bir idaredir. Neden? Çünkü tek.
olan Allah'ın tekliği, tevhidi temsil eder. Ama bunu böldüğünüz zaman, yani laik bir sistemde İslam olan, tevhid olan, tek olan Allah'ın sistemi zor yürür, yürümez. Türkiye'de de başkanlık sistemi o yüzden yürümüyor. Çünkü yargı ve yasama yürütmenin elinde olmadığı için, yani yürütmeye bağlı olmadığı için başka telden çalıyor. Yani Allah'ın tekliği, İslam'ın tekliği bölünüyor, parçalara ayrılıyor. Yani panteizm, yani zerrelere ayrılıyor. Halbuki tek olan, son tek olan tevhid, tek bir merkezden Allah Kur'an'da, Kur'ani sistemde, İslami sistemde tek bir merkezden yönetilir her şey. İslami olan budur. Ama pagan laik sistemlerde üç tanrı sistemine göre kurdukları için düzenlerini üç tanrı, bir tane tanrı yani bir firavun, iki tane de yardımcısı. Bunlar üç haham inancı muallak taşın altında altın odaya girer. Burada dördüncü bir kişiyle birlikte ritüel yaparak şeytanın isimlerini zikrederler ve şeytan çağırma. Albert Pike'ın Mazzini'ye yazdığı mektupta Birinci Dünya Savaşı'ndan çok daha öncesinde Birinci Dünya Savaşı'nın kimler arasında olacağı ve nasıl olacağını anlatması, yazması tesadüf değildir. Çünkü şeytandan yardım almıştır. Şeytanla iletişim kurmuştur. Bu şeytanla olan diyaloğu, iletişimi, şeytanın yardımı kötülüğe yemin etmek. Bunun ritüelleri birazdan anlatacağım size. Daha çok iki kız kardeşle erkek kardeşi şeytan beraber olmasını emreder ve iki kardeş birlikte olduklarında onların çocukları da şeytanın çocuğu olmuş olur. Bu ritüeller yapılıyordu. Masonlukta da vardı. Amerika'nın kuruluşunda da Washington yer altında History Channel'ın Amerika'yı kuran Masonlar belgeselinde bu anlatılır. Çok açık ve net anlatılır. Orada sapkın ilişkilerde, ensest ilişkilerde, aile içi ilişkilerde Firavun soyunda da vardır. Şimdi bu Firavun soyu İngiltere'ye geliyor. İngiltere kraliçe ailesi şeytanın yazdırdığı İncil diye Google'dan arama yaparsanız şeytanın yazdırdığı İncil'e bulursunuz. Google'da var. Bununla ilgili videolar var. Videoları izleyin. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Kraliçenin yardımcıları, danışmanları Hep şeytana tapanlardan olur genellikle. Çünkü Firavun soyundur kraliçe. Yani Deccaliyet'in başlangıcı Mısır'dır. Mısır'dan İngiltere'ye, adaya taşımıştır. Deccaliyet, yani şeytanın çocukları. Oradan da Amerika'yı kurmuşlardır. Amerikan 1 dolarına da Mesih Deccal, yani son kralları gelecek diye damgalarını vurmuşlardır. Bunu Peygamber Efendimizin hadislerinde çok net olarak görürsünüz. Daha önceki videolarımda anlattım. Belki Türkiye'de, belki dünyada ilk kez bu şekilde anlatılıyor. Belki ilk defa bu kadar açık ve net anlatılıyor. Belki de ilk defa bu kadar iyi anlayacaksınız o konuyu. Deccaliyet eski Mısır'dan, şeytanın ilmi Deccaliyet eski Mısır'dan İngiliz kraliçe ailesine, Windsor'lere, Almandır kraliçe, Cermen ırkıdır, Töton şövalyeleriyle akrabadır. Aynı zamanda Anglo-Sakson şövalyeleriyle ve İngiltere, Fransa akrabalığı da vardır. Bugün Macron'da Rothschild'ların yakın ilişkileri vardır. Bunlar Amerika'yı da kuruyorlar ve Amerika'da birkaç tane viyalet ve şehir kraliçenin tapulu malıdır. Bunların isimlerini şimdi söylemeye gerek yok. Dolayısıyla Mısır'dan İngiltere, İngiltere'den de yine bir ada olan Amerika'ya gider. Amerika'dan da şu anda Çin'e geçti bir kısmı, büyük bir kısmı, bir kısmı da Amerika'da kaldı. Ve Amerika ile Çin arasındaki mücadele de kim İsrail'in son kralı olacak? Yani Deccal kim olacak mücadelesidir. Çin dijitalize, yani yeni vesayet. 15 Temmuz'da Amerika'dan vesayet bütün dünyada, Amerika kaybetmiştir 15 Temmuz'da ve 15 Temmuz'da Çin'e geçmiştir vesayet. Çin'e geçmiştir ve şu anda Çin'dedir ve son olarak da İsrail'e dönecektir tekrar ve İsrail'de Süleyman Mabedi'ni yaparak Ahit sandığını da getirerek yine inançları doğrultusunda 3 taptıkları yıldız, gezegenler. Bu 3 yıldızın Ahit sandığını Süleyman Mabedi muallak taşın üstüne koyacaklar Ahit sandığını. Bunu hologram şeklinde de yapabilirler. İsa'yı indirecekler göğe ama indirdikleri, getirdikleri kişi Deccal olacak. Ve bu Deccal daha sonra Şam'da Doğu Lut kapısında Hazreti Davut'un Topkapı'daki kılıcıyla Mesih İsa tarafından gerçek İslam'ı temsil eden, yani Müslüman olan Batılılar tarafından kafir olan Batılılar, hem bunu sembolsel olarak, metafor olarak da alabilirsiniz, hem gerçek olarak da alabilirsiniz. Bu sistem çökecektir, ölecektir. Şam'da ölecektir. Yani Suriye'de bu olay, bu düğüm çözülecektir.
15 Temmuz olayı dolayısıyla tarihi bir olaydır. Çok önemli bir olaydır. Vesayetin İngiltere'den Amerika'ya geçişi ve Amerika'dan da Çin'e geçişi ve şu anda vesayet Çin'dedir. Dolayısıyla bütün dünya sistemi de Çin, Amerika ve İngiltere ve İsrail, bu dört ülkende Fransa'yı da sayarsak Almanya'da saymamız gerekiyor. Avrupa Birliği Babil kardeşliğidir. Yani inançları Baal'dır ve bu küreselcilerle de akrabalarıdır. Nemrut'la Firavun'un, Karun'un da akrabalığı vardır. Hakikatin, peygamberlerin de birbiriyle akrabaları vardır. Dolayısıyla bu savaş hak, batıl savaşıdır. Hakkın soyu, hakkın kanı bir taraftan gelir. Bir taraftan da batılın soyu, batılın kanı. Bir taraftan Habil soyu, bir taraftan Kabil soyu gelir. Ve hak batıl savaşı bugün de verilmekte. Bütün şerleri hayır eylesin Mevlam diye dua ediyoruz. Türkiye'de bu belki olumsuz gibi görünen şu olayların da hayra dönmesini diliyoruz ve inşallah öyle olacak. Bu Türk Devletler Birliği'nin kurulması, FETÖ'cülerin bu Türk devletlerine sızması, orada yerleşmesi, belki Rothschild'ların eliyle kuruluyormuş gibi Türk devletleri şu anda gözüküyor. Rothschild'ların eliyle kuruluyormuş gibi gözüküyor Türk devletleri ama sonucunda ben şuna inanıyorum. Bu İslam Birliği'ne dönecek bu Türk Devletleri Kuruluşu, Türk Devletler Teşkilatı daha sonradan İslam olacak. İslam Birliği'ne evrilecek. Yani tamamen onlar bile elleri olmuş olsa bu olayın arkasında onlar bile olmuş olsa bunun Allah tarafından onların oyununun bozulacağı, yani onlar bile yapsa Allah tarafından onların oyununu bozacağı, Allah'ın da bir planı var. Burada onlar ne plan yaparlarsa yapsınlar, kendilerini Tanrı da görseler, güçlü de görseler kaybedecekler. Sonuçta İslam kazanacak. Tek kazanan Allah'tır. Galip olan, tek galip olan Allah'tır. La ilahe illallah'tır. Ve bunun dışında Türk ve İslam Birliği, Allah bu dünyaya inşallah hakikati, İslam'ı, Allah'ın tek hakikati, tek yasası İslam'ı da dünyaya hüküm edecek ve inşallah bütün dünya insanları da adaletle dolacak, adalete ulaşacak, merhamete ulaşacak, Allah'ın merhametine ve adalete ulaştığında da bu adaletsizlik, yani deccaliyet, faiz lobisi, putçuluk hepsi yıkılacak ve yeniden kurulan dünya sistemi Yeni dünya düzeni dedikleri şeytan, iblisi, laik sistem yıkılacak. Yerine Allah'ın düzeni, Allah'ın şeriatı İslam, yani hak ve hakikat, adalet gelecek ve bütün insanlar eşit ve adil bir şekilde refah ve zenginlik içinde, huzur içinde, dünyada bolluk içinde, bereket içinde yaşamaya devam edecekler. Hepinize saygı, sevgi ve dualarımla. Son olarak bir şey daha size söylemek istiyorum. Bütün peygamberler namaz kılardı, zekat verirdi. Bütün peygamberler İslam'dır. Ve bütün peygamberler abdest almasını, namaz kılmasını biliyorlardı. İsa'nın Mesih, İsa denmesinin sebebi de abdest alırken biz meshederiz ayaklarımızı. İsa'nın namaz kıldığı zaten ikinci kez geleceğine de inanıldığı bazıları inanıyor, bazıları inanmıyor. İkinci kez geldiğinde de saçların ıslak olduğu hadislerde söyleniyor. En doğrusunu Allah bilir. Ve Hristiyanlarda ırmakta ya da nehirde vaftiz edilmeleri de bence sonradan değiştirilmiş. Onun da İsa'nın, Hazreti İsa'nın ben derelerde ya da nehirlerde yıkanıp boy abdesti aldığını düşünüyorum. O şekilde olabilir. Bütün peygamberlerin namaz kıldığı, bütün peygamberler Müslüman oldu, İslam oldu. Bütün insanların da İslam fıtratında doğduğu bir hakikat, gerçek. Bütün peygamberler iki şeye karşı çıkmışlardır. Bir, putlara karşı çıkmışlardır. İki, putları yıkmışlardır. İkincisi de faize karşı çıkmışlardır.